Doğru Tercih başlıyor. Hoş geldiniz. Gününüz güzel, mutlu geçsin. Bilimin tam merkezindeyiz. İstanbul Teknik Üniversitesi Taşkışla Tarihi Binası'nda bilim merkezindeyiz. Bilimle bu kadar iç içe olduğumu ben hiç hatırlamıyorum ama ne güzel. Yani bilimi kullanıyoruz, aramıza bilimin gücünü almışız. Böyle program yapıyoruz. Çocukları ne olur buraya getirin. Velilerimiz, öğretmenlerimiz. Çocuklarımız buradan çıksınlar. Burası sürekli böyle çocuklarımız da kaynasın. Şöyle bilime dokunsunlar, yaşasınlar onu. Yani bilimi sadece kitaplarda değil, gerçek hayatın içinde de görebilsinler. Tavsiye ediyoruz. Yolunuz düşerse ama düşsün, muhakkak gelin. Peki biz buradan nereye gidiyoruz? Bu kez biz Güney Kaliforniya'ya gidiyoruz. Orada 1946 yılında kurulan bir sanat okulundan söz edeceğiz. Sanat mektebi diyelim hani eski lisanla. Burası Idyllwild Arts School. 9. ve 12. sınıfları öğrenci alıyorlar. Valla sanatın her türlü dalı var. Dilim döndüğünce bazı dallardan söz edeyim. Dans, film, video, müzik, tiyatro, görsel sanatlar, plastik sanatlar, her türlü sanat var. 20 farklı ülkeden 26 farklı eyaletten öğrenci alıyorlar. Hani diyeceksiniz ki bu kadar farklı yerden öğrenci alıyorlar, böyle binlerce öğrenci mi? Değil. Toplam 295 öğrenci alıyorlar. Peki öğretmen öğrenci kaç? 1/8. Yani 8 öğrenciye bir öğretmen, öğretim üyesi düşüyor. Oranın güzelliğine bakabilir misiniz? Ha, sadece çocuklara yönelik mi bu okul? Değil. Valla yetişkinleri de alıyorlar. Çocuklarla birlikte anne babaları da alıyorlar, davet ediyorlar. Mesela yazın bir yılda 1800 öğrenciye ev sahipliği yapıyor yaz okullarında. 5 yaşından itibaren yazın çocukları ve anne babalarını hepsini alıyorlar. Yeter ki sanat yapsınlar. Bunları konuşacağız. Bu okulun öneminden söz edeceğiz. Kiminle birlikte? ISA World'ün kurucusu, başkanı, Globalise'in Türkiye temsilcisi, başkanı diyelim Göker Karşit Bey'le bunları konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Okul bu. Mükemmel bir sanat okulu.
Evet, zaten Amerika'da, Amerika'nın batı yakasındaki en önemli sanat okulu budur. Yani Idyllwild Arts School için Amerika'daki en iyi sanat lisesi derler. Eğer siz Amerika'nın en iyi üniversitelerine, Juilliard'a veya işte Parsons'a gitmek istiyorsanız bu okuldan geçmeniz gerekir.
Peki bu okula gidenler, hani o sözünüze ettiği üniversiteler yine sanatın hani bir üstü mü? Yoksa ya sanat okuyabilir ama farklı alanda da öğrenci üniversiteyi okuyabilir mi?
Kesinlikle okuyabilir. Zaten bu okulun özelliği şu: akademik anlamda diğer eşdeğerleriyle aynı akademik müfredata sahip, öğrenci aynı şekilde akademik olarak yetiştiriliyor. Fakat sanat alanında özellikle Öğrencileri daha farklı yetiştiriyor. O konuda daha daha iyi öğretmenler getirmiş. Dışarıdan daha fazla aktivite yapıyorlar. Örnek vermek gerekirse mesela moda tasarımında Donna Karan'la çalışıyorlar. Dolayısıyla o çalışmalarında birebir öğrenci bu işler hani normal hayatta nasıl oluyor onu görmüş oluyor.
Orada okurken herhalde stajı da Donna Karan yapacaklar. <laughs> Büyük ihtimal veya ona eşdeğer olan diğer tekstil moda şeylerinde yapacaklar. Ondan sonra da işlerine rahatlıkla herhalde kotarabilecekler. İyi bir referans olacak bu.
Kesinlikle. Tabii burada önemli olan şeylerden bir tanesi yani okulun adı büyük bir referans. Yani siz Amerika'da liseyi nerede okudun? Idlewild'da dedikleri zaman herkes biliyor. Yani çünkü Amerika'da dikkat ederseniz hani nasıl Hollywood Kaliforniya'da.
Bu bir marka. Bu alanda bir marka.
Evet, yani Kaliforniya bu konuda çok iyi ve bu okul da çok iyi.
Peki bu okula gidebilmek için hani diğer okullara giderken ne bileyim notlar önemli, ne bileyim karşılıklı mülakatlar önemli, referanslar önemli. Peki burası içinde daha önceki bir sanat çalışmalarını değerlendiriyorlar mı? Yani o mu önemlidir?
Tabii ki yani
Siz bu konuda nasıl hani yönlendirme yapıyorsunuz?
şu şekilde çalışıyoruz. Bizim mesela buraya gönderdiğimiz öğrencilerde biz şu şekilde çalıştık. Okul bize bunu öğretti zaten. Ve GlobalisePrograms bize bu konuda çok yardımcı oldu. Öğrenci bize başvurduğu zaman tabii ki notlarını alıyoruz. Öğrencinin hani iyi bir öğrenci olduğunu görmek isterler. İngilizcesinin belli bir seviyede olduğunu görmek isterler. Biz öğrencinin İngilizcesini burada gerekirse hazırlıyoruz ya da orada hazırlık olarak okuyabiliyor. Eğer diyelim öğrenci çizimle ilgili bir şey yapmak istiyorsa bir çizim portfolyosunu okula sunuyoruz. Okul bunu inceledikten sonra diyor ki ya bir de bize bir şu konuda bir çizim sunabilir misiniz? Diyelim ki tiyatro yapıyor. Bir video görüntülerini gönderiyoruz. Okul diyor ki bize şu alanda da bir gösteri sunabilir misiniz? Onları da inceledikten sonra okul diyor ki evet biz sizi kabul edebiliriz. Gerçekten Türk öğrenci, gönderdiğimiz öğrenciler orada çok başarılı oldular. Ve okul bizden ya sizin Türkiye'de gerçekten bu kadar çok başarılı çok öğrenci var mı dedi. Ve kendilerini davet ettik. Seneye Türkiye'ye gelecekler.
Şimdi çok güzel bir soru gelmiş. Aslı Günay'dan, lise 3. sınıf öğrencisi. Diyor ki sanatta belirgin bir başarım yok diyor. Ya da sanatta yetenekli mi, yeteneksiz mi kendisi bilmiyor. Hani eğitimimiz de onu zaten çok ortaya çıkartmıyor. Notlarımda, diğer notlarımda vasat diyor. Bu okul benim için hani olmaz mı?
Olabilir. Burada önemli olan şey şu. Sanata veya müziğe ilgisi var. Çünkü bu çok yoğun bir şekilde görülüyor. Herkes kendi içinde aslında bir efsanedir yani. Kendi içinde hepimiz önemlidir kendimize göre. Biraz bunu değerlendirmek gerekiyor burada. Bizim bu programlarda yapmak istediğimiz bir şey daha var. Aslında hiçbir öğrenci başarısız değil. Öğrenciye eğer uygun olduğu kulvara koyarsanız çok başarılı. Yani birçok öğrenciden de duymuşsunuzdur. Yani gidip mühendis olmuştur ama daha sonra müzikte çok başarılı olmuştur. Bugünkü sanatçılara bakarsanız bazıları doktordur ama müzikle uğraşmaktadır. Dolayısıyla öğrencinin biraz ilgisine bakmak gerekiyor. Herhangi bir şeyde başarısız olduğunu düşünmesi önemli değil. Bize gelsinler, sanatla ilgili hangi alanla ilgililer veya işte tiyatroyla veya müzikle olarak hangi alanda ilgililer, biz onları birlikte oturalım, tespit edelim, okula başvuralım. Bakalım okul bu konuda ne diyecek? Yani okulun adına karar vermesinler. Biz başvurularımızı yapalım, okul bize yönlendirsin bu konuda.
Veli'den çok güzel bir, Mehmet Öztürk'ten bir soru gelmiş. Güzel, hassas bir soru. Diyor ki sanatın beşiği İtalya mı?
Hani oraya mı mesela tekstil alanında, yoksa bu sözünü ettiğimiz Idlewild Art School'a mı gönderelim?
Valla sanatın tabii ki beşiği İtalya, hani geçmişe dönük olarak doğru. Modanın da merkezi işte Fransa ve Paris, bu da çok doğru. Aslında bu soruya biraz soruyla karşılık verince biraz anlamlı oluyor. Şu anda velimiz İtalya'nın en önemli moda tasarımcılarının hangi ülkeden mezun olduğuna bakarsa burada Amerika'yı görecektir. Peki en önemli İtalya'daki veya Paris'teki moda tasarımcıları veya sanatçılar hangi ülkede şu anda oturuyorlar, hangi ülkeden besleniyorlar derseniz bunun da gene bu okullardan geçtiklerini göreceklerdir. Burada önemli olan şey şu. Eğitimlerini Amerika'da alıyorlar. Yani Kaliforniya'da ya da daha çok New York'ta. Daha sonra bu ülkelere gidip bu ülkelerden beslenip bu ülkelerde yaratıcılıklarını gösteriyorlar. Yani buradaki önemli olan şey şu. Öğrencimiz Amerika'ya gidecek bu okula. Bu okuldan çıktıktan sonra belki New York'ta, belki de Kaliforniya'da bir üniversitede hayatını devam ettirecek sanat eğitimini. İtalya'ya geldiği zaman çok daha farklı bir vizyona sahip olduğu için o da çok daha başarılı olacak. Aynı şey Paris'te de geçerli.
Yani şöyle diyebilir miyiz? Eğitim yeri burası, <laughs> uygulama yahut da hani ekonomiye, piyasaya sunuş yeri de İtalya diyebiliriz belki.
Kesinlikle. Tabii biz New York'ta tabii çok büyük aktiviteler oluyor, sanat aktiviteleri. Birçoğunu bilmiyoruz çünkü o kadar çok oluyor ki biz hani bazılarını yakalayabiliyoruz ama İtalya bize yakın olduğu için, Paris yakın olduğu için ismini duymuşuz.
Peki bu bir ressam mı yetiştirir yahut da bir heykeltıraş mı yetiştirir, yoksa bunların sanatın hani teknolojiye yahut da ekonomiye uyarlanması olan moda tasarımcısı yahut da ne bileyim görsel iletişim tasarımcısı, yani sanatı bir şeye uygulayan yer midir, merkez midir?
Şimdi bakın bu görüntüleri aslında gidip hepsini biz çektik. Yani okulda çok iyi bir şekilde bir Türk velisi, bir Türk öğrencisi ne görmek ister bu okulla ilgili onları gösterdik.
Onların gözüyle.
Evet ve burada da göreceksiniz görüntülerde ne tür çalışmalar yapmışlar. Yani orada bir tabloyu gördüğüm zaman bunu kesinlikle öğrenci yapamaz dedim. Bana arkasından aynı bir benzer kalitede bir 10 tane gösterdikleri zaman <laughs> durdum. Yani bu okuldaki arkadaşlar, eğer siz sanatçı mı olmak istiyorsunuz? Buna istekli misiniz ve inanıyor musunuz? Siz sanatçı yaparlar. İçinizde varsa.
Tümden komple bir sanatçı yaratıyor.
Hiç problem değil. Yani adamların işi bu zaten. Yani bunu geçmişteki tecrübeleriyle yapmışlar. Bu üniversiteler zaten bu okuldan bu nedenle öğrencileri çok kolaylıkla alıyorlar.
Çok güzel. Güzel bir soru daha var. Pakize Akgün'den gelmiş. Lise 2. sınıftayım. Müzik ve tiyatroya ilgim var diyor. Müzik ve tiyatroya yeteneğim var diyor. Şimdi ikisini de okuyabilir miyim? Yoksa birini mi seçebilir? Yani burada bir esneklik ya da ikisini de hani yapma olanağı sunuyorlar mı?
Aslında bu mesela sporcularda da böyle var. İki sporu yapabilir, aslında hangi seçsem diye düşünebilir. Sanatçılarda da bu var. Yani sanatçı ruhlu kişilerde genelde ben acaba hem bunda başarılıyım, bunda başarılıyım, hangisi seçmeliyim diye düşünebilir. Okul da bunu fark etmiş ve bu konuda bir program var. Interdisiplin diyor. Yani disiplinler arası bir program var. O disiplinler arası programında öğrenciye iki dalda da başarılı olma şansı tanıyor.
Güzel.
İki dalda da eğitiyor. Dolayısıyla öğrenci zaman içinde zaten aradaki farkları görüyor. Okuldaki öğretmenleri de bu konuda yardımcı oluyor. O yüzden bu tür hani sanatçı kişiliği olan öğrencilerin bu en büyük sorunu bu şekilde aşmayı öğrenmiş okul.
Hı.
Bakalım okulun kayıt direktörü okulla ilgili ne bilgiler verecek bize, hassasiyetle hangi noktaları vurgulayacak, hep birlikte izliyoruz.
Bu eserler ünlü sanatçılara ait değil. Güney Kaliforniya'daki Idyllwild Sanat Akademisi öğrencilerinin yaptıkları çalışmalar. Amerika Birleşik Devletleri'nin en iyi sanat liselerinden biri. Idyllwild'da dünyanın her köşesinden gelen öğrenciler hem iyi bir eğitim alıyor, hem üniversiteye hazırlanıyor, hem de sanatçı olarak yetişiyor.
So our students come here not only to get a standard high school education,
Öğrencileri profesyonelliğe hazırlayan sanat programları var.
we offer 7
Öğrencilerimiz buraya sadece üst düzey bir lise eğitimi almak için değil, spesifik bir sanat dalında profesyonel eğitim almak için gelir.
music, visuals, theater, film, creative writing, dance, school. And then we have several other
Öğrencilerin seçebileceği 7 farklı ana dalımız var. Müzik, görsel sanatlar, tiyatro, film, yaratıcı yazarlık, dans ve disiplinler arası sanat.
9. ile 12. sınıf arasındaki öğrenciler sanatın hemen her dalının en iyi eğitimlerinden dersler alıyor. Yaklaşık 820 dönümlük bir orman içine kurulu yerleşke, genç sanatçıların ilham alması için son derece uygun.
Evet, birlikteyiz. Doğru Tercih devam ediyor. Güney Kaliforniya'dayız. Sanatın merkezindeyiz, beşiğindeyiz. Eğitim olarak Idyllwild Art School'dayız. Peki şimdi bu okula gitmek için yani notlar son derece önemli mi? Yabancı dil, hani sanat dediğimizde bir görsellik daha fazladır. İşte ne bileyim bir edim hareket daha fazladır. Yabancı dil böyle mükemmel olmasa da hani biz daha sonra onu orada öğrenebilir miyiz? Bu konuda bir esneklik sağlıyorlar mı? Yani süre zaman kaybetmeden başlamak için.
Okul tabii ki okul birçok eksiklik sağlıyor. Burada önemli olan şey şu. Eğer siz mesela sanatta başarılıysanız, matematikte diyelim başarınız daha düşük. Buna bir anlam yükleyebilmek gerekiyor. Yani bunu istatistiksel olarak anlamlandırmak gerekiyor. Karşı taraftaki arkadaşlara anlatabilmek gerekiyor. Türk eğitim sisteminden bahsedebilmek gerekiyor. Okul, evet, ha ben şimdi anladım. Bu öğrenci sanatta çok başarılı ve matematikteki başarısının sebebi budur. Veya müzikte şunu yapmış, sebebi budur diye anladığı zaman öğrenciye farklı bakıyor. Bizim yaptığımız iş öğrenciyi okulun anlaması, onun dosyasına farklı bir gözle bakması, diğer eşdeğerleri arasından ön plana çıkması.
Diğer okulların sayısı fazla ama Amerika'da mesela bu sanat okullarının, art school'ların sayısı çok fazla, yani onlar kadar değildir. Burada hani yönlendirmek ya da öğrencinin onu seçebilmesi diğer okul türlerine nazaran daha kolay mıdır?
Şu şekilde bakın, Türkiye'de bana sanatla ilgili okul, hani lise deseniz Aklınıza gelen çok bulamazsınız. Avrupa'da var mı? Yok. Amerika'da var. Dolayısıyla da Amerika'dakiler bunlar tüm Amerika çapında ünlü olmuşlar. Çünkü buradaki en önemli şeyleri şu. Üniversiteyle birlikte çalışıyorlar. Mesela üniversiteler gelip burada proje yapıyorlar. Çünkü bu öğrenciyi almak istiyor. Almak için okulda proje yapması lazım. Yani öğrenciyi yakından tanıması lazım. Öğrencinin o portfolyosu dediğimiz sanat portfolyosunu yakın incelemesi lazım. Yani öğrencilerimizin Türkiye'de oraya buraya gidip portfolyolar hazırlayıp üniversitelere hazırlanmasına gerek yok. Yani bu tür liselerden çok rahatlıkla bu üniversitelere geçebilirler. Mesela hemen yakınlarında University of Southern California var. Yani Güney Kaliforniya Üniversitesi bunlarla bir program geliştirmiş. Öğrenci de burada sertifikalandırıyor. Yapmak istemesinin sebebi şu. Güney Kaliforniya Üniversitesi oradaki öğrencileri aslında diğer sanat üniversitelerine kaptırmak istemiyor. Çünkü öğrencilerin ne kadar kaliteli olduğunu orada biliyor.
Mesela burs konusunda mesela sanatta daha çok teşvik ediyorlar bunu. Eldeki verilerde öğrencilerinin %65'ine çeşitli oranlarda burs verdiğini şey yaptık, gördük, tespit ettik. Bunu teşvik ediyorlar herhalde sanat için.
Diyelim ki ben bir sanatçıyım ve benim bazı özelliklerim çok iyi ve ben sanat okuluyum. Böyle bir öğrenci gördüğüm zaman öğrenci almak istiyorsam ne yapmam lazım?
Onu kaybetmek istemem değil mi?
Çünkü sanatçı dediğiniz kişiyi her yerde bulamayabiliyorsunuz. Yani sıra dışı insanlar oluyorlar genelde. Dolayısıyla da burada önemli olan şey şu. Okullar burslar verirler. Önemli olan biz neye sahibiz onu iyice anlatabilmek. Mesela bir önceki soruda da ben hiçbir şeye ilgi duymuyorum diyebiliyor öğrenci. Peki bugüne kadar hiç denedi mi? Yani bu önce burada bir deneyip bir yerden başlayabilmek çok önemli.
Peki size başvurduğunda öğrenci bu okullar için diyorsunuz ki hani yabancı dilinin seviyesini yükselt. Ya da şunlara dikkat et, şunlara hazırlan. Ya da şu notlarını biraz daha yükselt, bunlara takviye et. Bu sanatla ilgili mesela yaptığınız mülakatlarda ya da okula gönderdiğiniz şeylerde hani şu çizimlerini daha iyi yap. Ya da ne bileyim şu perspektif oranlarına daha çok dikkat et. Bu konuda da hani bir yönlendirmeniz oluyor mu sanatta da?
Kesinlikle oluyor. Mesela çizimi örnek verdiniz. Aynı şekilde okula biz bu dosyayı sunduktan sonra okul bize diyor ki şunlarda çalışır mısınız? Okul aslında öğrenciyi reddetmek amacıyla kurulmamış. Yani kesinlikle yani ve diyor ki peki o zaman şu konuları da geliştirip tekrar başvurur musunuz?
Güçlendirmek amacıyla değil mi?
Öğrenci gidip istiyorsa okulu onları geliştirip bir daha başvuruyor. Diyor ki tamam şimdi istediğim seviyeye geldiniz diyor. İngilizce ile ilgili olan kısım şu. Okula gittiğiniz zaman okulda ilk günlerinde zorluk çekmeyecek. Öğretmenlerinizle anlaşmanızda zorluk çekmeyecek bir İngilizceye sahip olmanız gerekiyor. Bu işin doğasında var. Eğer bu İngilizceye sahip değilseniz bu problem değil. Okul size İngilizce bir hazırlığı alabiliyor. Sanattaki birçok şeyi o sırada devam ettirebiliyorsunuz. Çünkü hani görüntülerde de gördüğünüz gibi tamamen her yerde sanat var. Yani okul tamamen onun için kurulmuş. Akademik kısmı tabii ki var. Tabii ki matematik dersiniz, coğrafya dersiniz onlar var. Ama sanat konusunda sizi her alanda destekleyecek bir yapıya sahip.
Şimdi burası bir sanat okulu. Hani burada Göker Bey'in bahsettiği şeylerin olması gayet doğal gelir. Gezerken Bu normal kolejlerden bir tanesini geziyoruz. Ama onlar için sadece hayata hazırlık, akademik hazırlık değil. Yani sadece notlar, dersler değil. Yahut da bilim laboratuvarlar değil. O okulun, akademik ağırlıklı okulun sanat atölyesine soktular bizi, davet ettiler. Hayret ettim. Öyle bir sanat atölyesi var ki bizde güzel sanatlar üniversitelerinde o atölye yok. Orası bir normal akademik lise. Şeyine soktular, bu sanat atölyesine soktular. İnanır mısınız, bizdeki üniversitelerde o şey yok, atmosfer yok. Kaldı ki hani bunu gördüğümüz zaman olay orada bitiyor artık.
Yani aslında ortamı sizi üretkenliğe teşvik edecek şekilde hazırlamışlar. Yani siz eğer bu okula gittiğiniz zaman o ortamda gerçekten üretkenliğiniz artıyor, daha iyi işler çıkarıyorsunuz. Oradaki öğretmenlerin çalışmalarını gördük. Yani öğretmenlerin çalışmaları da çok iyi. Zaten çok iyi öğretmenleri oraya getirmişler ve dışarıdan da çok iyi destek alıyorlar.
Peki bunun bir süresi, zamanı var mı? Ben oraya gideceğim, çocuğumu göndereceğim.
Evet.
Hangi tarihte başvurmam lazım? O süreç nasıl işleyecek? Size geldim. Evet, bundan sonra nasıl olacak?
Buradaki önemli olan şey başvuru tarihimiz. Yani Amerika'daki kural şu: erken başvuru. İlk gelen her zaman önceliği kapar. Böyle bir mentaliteleri var. Biz veli bize başvurduğu zaman hemen başvurumuzu yapmalıyız. Ondan sonraki o süreci veliyle birlikte takip etmeliyiz. Yani biraz önce söylediğim gibi velinin yani İtalya ile Fransa ile bunun gerçekten kafasını yormasına gerek yok. Burada yapması gereken şey bize başvurup biz onunla birlikte ilerlemeliyiz.
Sorularınızı bekliyoruz. Gökyar Bey'e iletmek üzere doğrutercih@ntv.com.tr, bilgi içinde www.iseworld.org. Tekrar birlikte olmak ümidiyle esen kalın. Tekrar görüşmek ümidiyle hoşça kalın.